Sayın seyirciler, hidroelektrik santralleri, mermer ve taş ocakları, altın madenleri derken en değerli doğal varlıklarımız, derelerimiz, ormanlarımız yerlerini teker teker şantiyelere bırakıyor. Evet, enerji ve madenler önemli ama doğal zenginliklerimiz de bir o kadar önemli. Buyurun izleyelim efendim. Çocuklar, bugün ne iyi yaptık da pikniğe geldik değil mi? Bakın mis gibi bir doğa, cıvıl cıvıl öten kuşlar, bol oksijen, ağaçlar, ooo! İnsan daha ne ister ki değil mi?
Öğretmenim ağaçlar derken hangi ağaçlar?
Hangi ağaçlar? Hakikaten lan ağaçlar nerede?
Ho ho ho! Şantiyeye girmek yasak hemşerim.
Şantiye mi? Ne şantiyesi ya?
HES yapılıyor buraya, HES.
HES mi? Ama burası piknik alanıydı.
Ya canım o eskidendi. Hadi bakalım HES. Hadi güle güle gidin yani hadi.
Sana da HES. Neyse. Çocuklar yürüyün buradan gidelim. Ben başka bir piknik alanı daha biliyorum. Hadi hadi yürüyün oraya gidelim hadi. İşte geldik. Bakın çocuklar, burası da çok güzel bir piknik alanı. Oo, altın madenine girmek yasak kardeşim. Burası daha güzel bir piknik alanı.
Ho! Mermer ocağına girmek yasak kardeşim.
Bak burası kesin. Burada kesin piknik yapıyor.
Ho ho ho!
Sanayi atık tesisine girmek yasak kardeşim. Lan bir tane piknik alanı kalmadı mı bu şehirde?
Öğretmenim biz çok acıktık.
Tamam çocuklar tamam. Hadi hadi gidiyoruz.
Öğretmenim neyi yaptık da bugün pikniğe geldik değil mi?
Sus! Ağzına çakacağım şimdi ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben hamburger de alabilir miyim?
Zıkkımın kökünü ye. Sayın seyirciler, Amerika'nın Türkiye'nin de içinde bulunduğu birçok ülke üzerinde GDO ihracatının zarar görmemesi için genetiği ile oynanmış gıdaların zararlı olmadığı yönünde lobi faaliyeti yürüttüğü ortaya çıktı. Amerikalı diplomatların yazışmalarında özellikle Türkiye pazarının kaybedilmemesi gerektiği vurgulanıyor. Buyurun izleyelim efendim.
Değerli basın mensupları, şimdi tamam biz Amerika olarak size GDO'lu tohumlar satıyoruz. Evet doğru ama bunlar tamamen zararsız şeyler.
Bilim adamları hiç de öyle söylemiyor ama sayın yetkili.
Ama çok biliyor onlar. Ben şimdi bugün burada size bizim GDO'lu tohumlarımızın ne kadar zararsız olduğunu ispat edeceğim. Nasıl olacak o? Tabii ki sizden öğrendiğim bir yöntemle. İşte bakın, işte burada bir GDO'lu mısır var. Bakın şimdi ben bunu nasıl yiyorum.
Ak lan o. Ak.
Abo.
Ya bakın nasıl oldu mu bir şey olmadı. Bakın burada bir de ne var? GDO'lu soya fasulyesi. Buyurun bunu da yiyorum. Oh! Oh!
Kulaklara bak, kulaklara.
Oh! Kocaman oldu lan.
Lan.
Oh! Ne oldu? Bakın hala turp gibiyim öyle değil mi? Aa ama bitti mi? Bitmedi. Şimdi biraz da GDO'lu fındık yiyeyim. O zaman da bir şey olmayacak bana. Bakın şimdi. Hop hop hop. Oh! Hop hop hop.
Lan oğlum.
Oh! Hop hop hop.
Bu iyice yaratığa döndü.
Aha. Oh, harika.
Ben kaçıyorum vallahi. Başlarım haberine filan ha.
Oh! Hop hop hop. Ben de kaçıyorum.
Oh.
Tutmayın beni.
Yürü yürü yürü.
Hoş hoş hoş. He, durun ya nereye? Durun gitmeyin. Daha GDO'lu hayvan yemi yiyecektim. Durun. Allah gittiler ya. Anam. Jonathan.
Yes sir.
Jonathan ne oldu bana böyle? Hani bana GDO'dan koruyucu aşı yapmıştınız lan.
Sir, galiba aşının içinde de bir miktar GDO vardı. Her şeye koyuyoruz ya artık.
Oh shit.
Oo, hem de ne şit ki ne şit. Sayın seyirciler, eskiden bir milletvekilinin mecliste söz alıp kendini dinletebilmesi için iyi bir hatip olması yeterliydi. Şimdi ise bunun yanında vekilin güçlü, atik ve dayanıklı olması da gerekiyor. Buyurun izleyelim efendim. Ben çıkıyorum Pakize, şoför gelmiş.
Ay dur dur dur. Şu kuvvet macununu al koy cebine. Sıran gelince yersin, enerji verir.
Heh, ver bakalım.
Güvenlik halatını da aldın mı yanına?
Aldım.
Çivili ayakkabılarını giydin mi?
Giydim.
Acil bir durumda yardım istemek için işaret fişeğin hazır mı?
Aha burada.
Megafon?
Arabada.
Koruyucu dizlik?
İçimde.
Aa, anne ne oluyor ya? Babam dağcılığa mı başladı? <laughs> Yok evladım yok. Babam bugün genel kurulda söz alıp konuşacak da o yüzden. Hadi bakalım Kemalettin. Konuşmaya çıktığında kürsüye böyle sıkı sıkı yapış ha. Gerekirse kendini halatla bağla. Çivili ayakkabılarını da döşemeye geçir. Mikrofonun sesi kesilirse megafonu kullan. Güzel güzel konuşmanı yap gel, tamam mı? Anladın mı canım benim?
Tamam Pakize, tamam. Hadi eyvallah ben
Dur dur dur. Dur önce bir deneme yapalım. Sen şimdi kürsüdesin.
Ha.
Ben geliyorum, seni men etmeye geliyorum bak.
Tamam.
Bırakın kürsüyü.
Bırakmam.
Bırakın kürsüyü.
Bırakmam.
Sizi men ediyorum.
Bırakmam, ben edemezsin.
<laughs> Aferin canım benim.
Ha, nasıl, iyi değil mi?
Aslanım benim.
<laughs> Hadi, hadi bay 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 bay.
<laughs> Hadi güle güle.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.